Herkese merhabalar arkadaşlar. Boğaç ben. Hoş geldiniz. Bu gördüğünüz benim e, sabun taşım. Evet. Benim uğur taşım bir bakıma ama gerçekten sabun gibi duruyor. <laughs> O yüzden buraya koydum. Şimdi e, son zamanlarda gelen yorumlardan yola çıkarak başlangıçta bu e, zımpara kağıtları ile ilgili ve taş seçimi ile ilgili daha önce verdiğim bilgileri bir özetlemek istiyorum sizler için. Ondan sonra da benim işte biliyorsunuz son birkaç videoya baktıysanız eğer son zamanlarda e, Nephrite Jade ya da Nefrit Yeşim Taşı diye bilinen bir taşın peşindeyim. E, havaların ısınmasıyla beraber de artık işte gözüm sürekli bu tür bir taş yakalamakta. Biraz daha onun üzerine konuşacağız. Size son topladıklarımın arasından işte birkaç tanesini göstermek istiyorum. Şimdi öncelikle şu zımpara kağıdı ile ilgili başlayalım arkadaşlar. Evde eğer doğal taş açmak istiyorsanız bunun en kolay, en düşük maliyetli yolu bu zımpara kağıtları. İşte bu gördüğünüz taşlar şu şekilde sürterek açabilirsiniz. Bunun başlangıç için yüz yirmilik kullanmanızı tavsiye ediyorum zımpara kağıdı olarak. yüz yirmilik dediğiniz en sert, en sert zımpara kağıdı olarak düşünebilirsiniz. Daha düşükleri var ama yüz yirmi yeterli. Kabasını almanız için taşın çok size yeterince imkan sağlayacaktır. Daha sonra biraz daha böyle işte o aşırı derin çizikler olacak tabii yüz yirmi ile yapınca taşta. Biraz daha böyle ince şekil verip biraz daha ince açayım dediğiniz zaman da işte üç yüz civarında yapabilirsiniz. üç yüz bir zımpara kağıdı. Onu da şöyle göstereyim size isterseniz. Hani üç yüz diyorsun, yüz yirmi diyorsun, nereden anlayacağız dediğiniz zaman zımpara kağıtlarının aslında bakın böyle grit yazar. Bu aslında kum, işte kum dedikleri oran yüz yirmi, üç yüz, her türlü bulabilirsiniz açıkçası. Dolayısıyla benim sadece önerim açmak için yüz yirmi, üç yüz, daha sonra işte o çiziklerden kurtulup da yavaş yavaş parlatmak için beş yüz yapabilirsiniz ya da altı yüz. Ama en sonunda mutlaka bir binlik parlatma işine geçtiğiniz zaman ciladan önce bir binlik zımpara kağıdı kullanmanız. Aynı zamanda daha önce de söylediğim gibi bu zımpara kağıdının yanında ben biley taşı, yani bildiğiniz bu bıçakları bileylemek için kullanılan bir taş. Bunun da şu tarafları genelde ikilik oluyor arkadaşlar. Bakın şu çizgiyi gördüğünüz zaman anlayabilirsiniz. Bu tarafı iki yüzlüktür, bu tarafı üç yüzlüktür. iki yüzlüğü tavsiye etmiyorum çünkü çok zarar veriyor taşa. Ben üç yüzlüğüyle kullanıyorum. üç yüzlüğü kullandığım için bakın hafif zaten bombele hale geldi. Onu da şunun için söyleyeyim size. Hani komik gelecek ama zımpara kağıdından daha az ses çıkartır. Hani evdeyiz ya, bütün derdimiz o, evde yapmaya çalışıyoruz bunu hobi amaçlı. Dolayısıyla zımpara kağıdından daha az ses çıksın istiyorsanız bu taşı kullanmanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi üç yüzlük olsun. Her türlü iş görüyor.
Yalnız şey de dikkat edin, eğer bunu kullanacaksanız bu taşı çok fazla e, girintili çıkıntılı taşlara şimdi geleceğim. Taşlarda denemeyin çünkü o zaman çizersiniz. Şimdi taşlara gelirsek zımpara kağıdıyla ilgili söyleyeceklerim bunlar. E, taşlara gelirsek daha önce söylediğim gibi sertliklerine göre taşlar biliyorsunuz. Dolayısıyla bir kristal gördüğünüzde haklı olarak o kristali toplamak istiyorsunuz. Gayet doğal. Çünkü güzel gözüküyor. İşte bir aklınızda kim bilir nedir bu acaba diye geçiriyorsunuz ki yüzde doksan zaten şey çıkacaktır. Kuars çıkacaktır. Kuars ailesinden veya kalsedon ailesinden çıkacaktır ama ben de öyleyim. Haklısınız. Ben de çok zamanında kristal gördüğümde çok mutlu oluyordum ama işte evde bu işi yapıyorsanız eğer bu zımpara kağıtları veya bu üç yüzlük dediğimiz bileyleme taşları hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Dolayısıyla maalesef ve maalesef yer tutmaktan başka bir işe yaramıyor. yedi üzeri sertlikten bahsediyoruz burada. yedi üzerindeki sertlik. Yani onu da şöyle kontrol edebilirsiniz. Daha önceki söylediğim gibi. Mesela bir e, meyve bıçağı alın. Meyve bıçağının sertliği altı civarındadır. E, o kristal gibi gördüğünüz şeyi çiziyorsa yedi üzeri değildir. Ama çizmiyorsa, yani kristal gözüken taş yedi üzerinde sertlikteyse zaten o bıçak onu kes şey yapmaz, çizmez. Aynı şey gibi belki filmlerde görmüşsünüzdür. Camları böyle işte elmasla keserler. Aynı mantık. Sert olan daha yumuşak olanı keser. Dolayısıyla yedi üzerindeki taşları evde işlemeniz mümkün olmayacağı için hep söylüyorum ben, kendinize özellikle kafanızda bir taş grubu seçmeniz gerekiyor. Benim önerim, benim favorim diyeyim ya da önerim demeyeyim, jasper taşı. Jasper taşı olmasının sebebi de şu, çok farklı renk ve desenleri olabiliyor. Onun dışında dediğim gibi yani işte bu kalsit olabilir grup olarak yumuşak taşlardan. Ondan sonra petrified wood olabilir, onyx olabilir. Ama benim son zamanlarda işte size söylediğim gibi özellikle kafayı taktığım bir taş çok güzel geliyor bana. Yani özellikle yarın öbür gün belki imkanım olursa bir gümüş bir bileklik üzerinde veya gümüş bir e, kolyenin e, ortasına oturtacak şekilde siyah üzerine bir yeşil, e, tabii ki nefrit yeşim taşından bahsediyorum. İşte bu son topladığım grup bu. Onunla ilgili de tekrardan size şöyle küçük küçük bakın ipuçları vermeye çalışayım. Bu ipuçlarından bir tanesi taşın kendisi zaten bu işlenmemiş tarafını gösteriyorum size. Cilalı gibi duruyor. Görüyor musunuz? Hiç dokunulmamış tarafı yani bunun normal dışarıdan topladığım hali. Bir diğer özelliği hemen şuradan göstereceğim size. Bakın bunun da aynı şekilde. Sanki cilalı gibi zaten görüyor. Gösteriyor kendini yani. Bir diğer özelliği de dikkat edin kırıklar. Bu taşların kırılması çok muhtemel. Ve kırıldıkları zaman böyle muntazam gibi kırılıyorlar. Mesela başka bir tane göstereyim size kırıklardan. Bakın.
Şöyle. Evet. Gene arkası bakın cilalı gibi. Başka bir tane göstereyim. Gene aynı şekilde bakın kırıklar. Gene cilalı gibi. Dolayısıyla nefriti tanımanın bana sorarsanız ben kendim tecrübeyle yani geliştirdim bu düşünceyi. Birincisi siyah. Siyah görmeniz harika. Şu şekilde cilalı gibi olacak. Hatta üzerinde şöyle bakın hafif görüyor musunuz kuarsları? Çok hafif parlamalar yapıyor. Bunlar iyi bir şey. Bunlar da bir işaret. Bir diğer şey de kırık. Bunları gördüğünüz takdirde siyah. Dışarıdan baktığınızda simsiyah bile gözükebilir. Hiç dert değil. Öyle bir siyah tonlarda şöyle baktığınızda hafif sanki böyle cilalıymış gibi görebiliyorsunuz taşı ve üzerinde de muhtemelen bakın kırıklar görüyorsanız o taşı toplamanızı tavsiye ederim. Çünkü büyük ihtimalle nefrit çıkabilir. Ha şöyle söyleyeyim size. Zaten bu taş ya nefrit çıkabilir ya da en kötü ihtimalle onyx çıkabilir. Düz siyah çıktığı takdirde veya yine bir e, jasper türü çıkabilir. Yani jasper'in de çünkü kahverengi veya yılan derisi jasperler de siyah üzerine çıkıyor. Ama bakın bunları ben yavaş yavaş açmaya başladım. Sizinle paylaşayım. Şöyle şu taraflarını belli oluyor zaten. Hafif zımpara kağıdıyla açmaya başladım. Şunun bir nefrit olup olmadığını kontrol edeceğiz. Yeşil büyük benekler olması gerekiyor. Siyah üzerine. Size şunu göstermek istiyorum. Bilmiyorum, görebiliyor musunuz? Evet. Bakın şu yeşillikleri görüyor musunuz? Islak olduğu zaman. Müthiş bir taş mesela. Bana göre harika bir taş. Başka bir örnek göstereyim size. Bunlar da şanslıyım. Bakın görüyor musunuz? Yeşil geçişler. Evet, aynı şekilde ışıktan dolayı çok tabii şu anda akşam olduğu için çok falan gösteremiyorum ama şöyle devam edeyim. Bunları şans. Bunların hepsini tutturduğum gibi bir şey yani. O kadar şunun güzelliğine bakar mısınız? İnanılmaz ya. Pürüzsüz gibi bir şey yani. Daha bunu parlatmadım üstelik. Şu bir tane favorim. Bunu göstermek istiyorum size mutlaka. İnanılmaz. Bakın. Görüyor musunuz? Müthiş taşlar bunlar ya. O yüzden takmış durumdayım. Yani nefrit, nefrit olayına takmış durumdayım ben şu anda. Yeşim taşı olmadıklarını bunların biliyorum. Yeşim taşı zaten özellikle Çin olmak üzere dünyanın, bakın görüyor musunuz üzerindeki sarıları? Bunlar da büyük ihtimalle pirit veya hatta ve hatta belki de altın tabakası bile olabilir. Sarı parladıkları için. Nefritlere takmış durumdayım arkadaşlar. Yani işim gücü bıraktım. İmkanım olursa gerçek işimden gücümden falan, alemden tabii ki. Bu nefritlerin peşindeyim. Bakın şunun güzelliğine bakın. Arkası gene kırık ve cilalı gibi. Yani dolayısıyla Bunları parlatmadım bile. Sadece sizinle paylaşmak istedim nasıl göründüklerini. En azından sizin de bir fikriniz olsun diye. Görüyor musunuz yeşilleri içine işlemişleri? Bunları parlattığınızda, şekil verdiğinizde bir, dediğim gibi böyle mesela işte ne bileyim bir e, gümüş bileklik, işte Helenistik modelde olabilir. Yani şu kapanmayanlardan gibi düşünün. Onun tam ortasında böyle siyah ama güneş ışığındaki o yeşilliği düşünün. Ya da bir kolye ucu olarak düşünün. Bunlar müthiş taşlar gerçekten. Daha da şunları açmadım. Şunlar topladıklarım. Bunları da yapacağım ama bunlar da inanılmaz tutturdum gerçekten. Şöyle göstereyim bakın. Yeşillikleri. Bunları çok az açtığım için çok belli olmuyor. Bir tane daha göstereyim. Evet. Şuna baksanıza işlemelerine. Bunları açtıkça bu yeşil tonlar ortaya çıkıyor tabii. Yani uzun lafın kısası şunu da göstereyim de bitireyim. Bu tam bu en yakın mesela damara en yakın olduğu. Şunu görüyor musunuz? Güzelliğe bakın. Dolayısıyla toparlamak gerekirse hep söylüyorum arkadaşlar. Yani evde yapıyorsanız bu işi zımpara kağıdı ve sertlik derecesi az, düşük bir taş seçmeniz gerekiyor. Ve o taşların peşinden gitmeniz gerekiyor. Benim dediğim gibi ilk baştan beri hala da öyle ama biraz ara verdim sadece. Favori taşım Jasper'dir. yirmiden fazla çünkü çeşidi var. İnanılmaz desenler çıkabilir. Bir ara onunla ilgili de bir video çekeceğim çünkü var elimde. Ama bu ara özellikle biraz başınızı ağrıtacaksam bunu nefrit e, yeşim taşıyla yapmak istiyorum. Şunları parlattıktan sonra tekrardan sizinle paylaşacağım. Şans taşıma da şöyle bir şey yapayım. Şans sabun taşım. Kendinize çok şık bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.